Merhaba arkadaşlar, bugün çakmağa gaz koyacağız. Şöyle bir göstereyim. Geliyor gibi ama gazı bittiği için gelmiyor. Platinle çalışıyor bu zaten. Tık tık ettiğinden anlıyorsunuzdur. Platin bitme ihtimali biraz daha düşük. Uzun süre kullandıktan sonra onun da ömrü var, bitiyor tabi de. Şimdi bunun giriş kısmı çok içeride olduğu için şöyle şeyi göstereyim ben. Tüp gaz basacağımız şeyi göstereyim. Gaz basacağımız parçayı göstereyim. Bunun içi dolu. Bu satılıyor zaten, alabiliyorsunuz. Bundan buraya gazı girdirmeye çalışacağız. Bir kere şöyle aşağı doğru ters tutacağız. Ama bu şu gördüğünüz parça bunun buraya girmesini engeller. Şöyle bir göstereyim hatta. Çok geriye gibi girmiyor. Bunu bir kenara koyup doğrudan basacağız ama öncelikle ben şunu söyleyeyim. İçinde ilk etapta içeri doğru girebilecek bir metal parçası, metal buluyorsunuz ve sibobunu ileri doğru itiyor. Yaylı olduğu için tekrar havasını boşaltıp eski haline geliyor. Bir kere içinde hava kalmaması esas. Şöyle bastırıyoruz. Bir kere daha gaz alıyoruz. Nasıl donuyor gaz? Bu yöntemi daha önce sırf bu işten zamanında para kazanan bir abimiz vardı. Ondan görmüştüm. Ondan dolayı bu yöntemi söylüyorum. Hani bir kere şöyle bastığımız zaman, ilk etapta bir kere bastığımız zaman %70'lere yakın doluyor. Ama az önceki gibi hafiften bir gazını alırsak, az bir şey basıp şöyle birkaç defa da bastırıp indirip bastırırsak alabileceği kadar gazı almış olur. Dediğim gibi gaz bastığımız şeyi ters tutmak esas. Şu şekilde alabileceği kadar gaz artık almış oluyor. Deneyelim. Evet. Çok içeride olmasaydı şu aparatı uç kısmında koymak suretiyle, şöyle koymak suretiyle daha iyi tutup normal çakmaklarda yapılabilir miydi? Evet, yapılabilirdi tabii ki.
Bu tür çark sistemiyle çalışan çakmaklar var. Bunların taşı oluyor. Taşını şöyle çıkarıyoruz. Şöyle. Çok sert olursa bu mesela biraz plastik renginde siyah. Bunun yerli tip, daha doğrusu Türkiye'de satılan güzel yumuşak çakmak taşları var. Onlar daha uzun ömürlü, daha rahat kullanım sağlıyor. Marka vermeyeyim. Bunu bu şekilde içine girdiriyoruz. Bu şeyli taşlı çakmaklardan. Öbür manyetelilerden en büyük faydası şu. Böyle yapıp hem burada çarkı hem buradan gazı vermedikten sonra bu yanmıyor şuradan. Öbür manyetellerde bir kere değdiğiniz zaman bir yere yanıp alev alma ihtimali var. O yüzden riskli diye düşünüyorum. Bunda gaz var ama ben yine de biraz daha gösterme açısından, şu parçanın kullanımı açısından bunu da göstereyim. Bunu denk gelecek şekilde yine bunu ters çeviriyoruz. Aşağı doğru bastırıyoruz. Gaz değişimini izleyebilirsiniz. Bir miktar yükseliyor. İndirip kaldırılınca da biraz daha basınç fark ediyor. Ay. Hava almaması esas, az önce içindeki havayı da götürdük o sırada. Bir miktar daha şuradaki halde, bu biraz daha yükseldi. Bu da.
Çakmaklara gaz basarken bu şu şekilde duruyorsa, dik bir şekilde duruyorsa bunun gazını almak için kapakların iç tarafında farklı yüksekliklerde, farklı kalınlıklarda şeyler var. Çıkıntılar var. Hangisi denk geliyorsa onu bulup ona göre bunun gazını bu çıkıntılarla da alabiliriz. İlla ki demir bir aparat olmasına gerek yok.